Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimde limit konusunu işleyeceğim. Buradaki limit kavramı biraz daha böyle üniversite düzeyinden daha kolay. Aslında limit bu şekilde değil. Daha basit halde lise müfredatında var. İlk önce sağdan soldan yaklaşma kavramları var. Onları inceleyelim. 5 sayısı şöyle bir tane çizgi alalım. Bu olmadı. Şekillerden şöyle sayı doğrusu düşünelim. Şimdi bu sağdan soldan yaklaşma kavramları önemli. Eğer biz bunu çok iyi bir şekilde anlarsak limitte fazla sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. 5'in sağından yaklaşma dediğim şey şöyle şu taraftan değerleri vererek yaklaşma, şu şekilde sağdan yaklaşma, ok yönünde değerler vereceğim. Mesela şöyle bir değer vereceğim. Sonra geleceğim şöyle bir değer vereceğim. Sonra geleceğim şöyle bir değer vereceğim. Yani aslında azalan bir şekilde değerler veriyorum. Mesela şu değer 5.3 olsun. Bu değer 5.2 olsun şeklinde böyle azalan bir ifadeyle 5'in sağından yaklaşma diyoruz. Limit kavramında bu 5 üzeri artı ile gösterilir. Yani 5 üzeri artı demek 5'in sağından yaklaşma. 5'in solundan yaklaşma demek de şuradan yaklaşacağız. Mesela şöyle bir aralık düşünelim. Diyelim ki işte 4.8 vereceğim. Sonra 4.9 vereceğim. Bu şekilde atıyorum 4.99 vereceğim daha sonra. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaklaşırken de artan değerlerle yaklaşıyorum. 4.8, 4.9. Yani biz buna da 5'in solundan yaklaşma diyoruz. Üzerinde eksi varsa solundan yaklaşma, artı varsa sağından yaklaşma diyoruz. Şimdi limit nedir? İşte ya bu ilk önce bu kitabımız sağdan soldan yaklaşmayla başlamış. Birazdan limit kavramına değineceğiz zaten. Dediğim gibi limitin en başında bu yaklaşım önemli bizim için. Şurada anlatmış bir şeyler. Yani şurada mesela 5'e sağdan yaklaşma derken 5.2, 5.1 değerlerini vermek. Soldan yaklaşma 4.8, 4.9 şeklinde bize benzer şeyler söyledik zaten. Evet. X'e 3'ün soldan yaklaşması aşağıdakilerden hangisiyle gösterilir demiş. Cevabımız Bursa ile gösterilir. 3 üzeri eksi ile gösterilir. Eksi 1'e sağdan yaklaşma aşağıdaki hangisiyle gösterilir? Eksi 1'e sağdan yaklaşma gördüğünüz gibi artı olduğu için eksi 1'in sağından yaklaşmadır. Eksi 2 sayısının soldan yaklaşmasına bakalım demiş. Hangi değerli olur diye düşünmüş. Hemen bir sayı doğrusunu düşünelim.
Eksi 2 sayısı şöyle şu diyelim, şurası 0 olsun. Şurası eksi 1 olsun. Burası da eksi 2 olsun. Eksi 2'ye soldan yaklaşacağım. Yani şuradan yaklaşacağım. Şuradan aldığım değerler eksi 2'den küçük değerler olacak. Eksi 2'den küçük değerler Edirne şıkkında var. 3'e sağdan yaklaşma, 3 sayısının sağından yaklaşma dediğim zaman 3'ten azıcık büyük değerler olacak. Artık sayı doğrusunu çizmeye gerek yok. 3.001 şeklinde. Evet, bu arada sağdan ve soldan yaklaşma kavramlarında şunu da belirteyim. 3'e sağdan yaklaşma derken tutup 5 değerini 10 değerini vermeyiz. 3'ün azıcık sağında kalanlar 3.1, 3.2, 3.001 şeklindeki sayılardır. Yani 3'ün sağında 5 de var, 100 de var ama onlar değil, daha yakın değerlerle. Evet, x değişkeni 2'ye soldan ve sağdan yaklaştığında fx fonksiyonu yaklaştığı değerleri bulunuz. X değişkeni 2'ye soldan ve sağdan. Şimdi sağdan yaklaşalım. Yani 2'den azıcık büyük değerler demek bu. Yani ne demekti bu? 2.2 değer vereceğim. Sonra 2.1 değerini vereceğim. Gitgide 2'ye yaklaşacağız. Şimdi 2.2 şurada. Bakın. 2.2 değerini verdiğim zaman fonksiyonda aldığı değer 4 nokta atıyorum bir şey. Sonra 2.1 değerini verdim. Fonksiyonda aldığı bir şey yine şöyle gitgide gördüğünüz gibi biraz daha 2'ye yaklaştıkça aldığı değerler de 4'e yaklaşıyor gördüğünüz gibi. O yüzden x 2'ye yaklaşırken aldığı değerler de 4'e yaklaşır. Şimdi 2'ye soldan bakalım. X 2'ye soldan. 2'ye soldan demek yani vereceğim değerler 1.8 sonra 1.9 gitgide 2'ye yaklaşır ya da 1.7 ile başlayabilirsiniz, fark etmez. Şimdi bakalım 1.7 şurada bir şey diyelim. 1.7 verdim. Aldığı değer şurası oldu. Sonra 1.8 verdim. Bakın şuradan 1.8 aldığı değer burası oldu. Sonra 1.9 verdim. Gördüğünüz gibi aldığı değer burası oldu. Gitgide nereye yaklaştı? 3'e yaklaşmış oldu. Demek ki sağdan 2'ye yaklaştığım zaman 4, soldan yaklaştığım zaman 3 gelmiş oldu. Tekrar söylüyorum. Sağdan yaklaşırken azalan değerler veriyoruz. Buna çok dikkat edelim. Soldan yaklaşırken de gördüğünüz gibi artan değerler. Sırasıyla azalan değerler veriyorum, artan değer. Yani ilk önce 2.1'i vermiyorum. 2.2, 2.1, 2.01 değerlerini veriyorum. Soldan yaklaşırken de ilk önce 1.9 vermiyorum. 1.7, 1.8, 1. Yani artan değerlerle sıraya uygun şekilde verirseniz karışıklık çıkmaz. Evet, burada da bahsetmiş. Şimdi bakalım sorularımıza. 1 ve 4 soruları grafiğe göre cevaplayınız diyor. X 3'e sağdan yaklaşırken 3'e sağdan yaklaşma gösterim bu şekilde. Bakalım. 3'e sağdan yaklaşmak demek şöyle, mesela hemen sayı doğrusunda bir daha hatırlayalım bunu. Bu kavram önemli.
3 sayısı şurada olsun. Sağından şuradaki aralıklarla yaklaşacağım. İlk önce diyelim ki 3.2 ile yaklaşacağım. Sonra 3.1 ile sırasıyla 3.2 ile yaklaşalım. 3.2 burada olsa aldığı değer de şuraya gidiyor. Tahminince yazıyorsunuz zaten. Sonra 3.1 burada olsa diyorsunuz. Aldığı değer şuraya gidecek. Gitgide nereye yaklaşmış olacak? 2'ye yaklaşmış olacak. Evet. X 3'e soldan yaklaşırken hangi sayıya bakalım. Tekrar grafiğimize dönüyoruz. X 3'e soldan yaklaşırken bunları temizleyelim. 3'e soldan da tamam. Şimdi 3'e soldan yaklaşırken 3'e soldan yaklaşma 2.8 sonra 2.9 sayısını vereceğim. Sonra 3'e gitgide yaklaşmış olacağız. Evet, 2.8 şurada olsun. Bakın aldığı değer burası oldu. 2.9 şurada olsun. Aldığı değerler burası oldu ve gitgide nereye yaklaşmış oldu? 2'ye yaklaşmış oldu. Yani ikinci sorumuzun cevabı da 2 olmuş oldu. Diğerleri de yine benzer. Artık bunun üzerinde durmaya gerek yok. F R'den R'ye fx 2x eksi 1 fonksiyonunda x 2 iken fx hangi sayıya yaklaştığını sırasıyla yaklaştığını buluruz. Bakın x 2'ye yaklaşırken de fx'in hangi sayıya yaklaştığını bulacağız. Ve bunun grafiğini de çizerek de bulabiliriz. 2x eksi 1 fonksiyonun grafiğini çizelim. Sonra 2'ye yaklaşırken fonksiyon nereye gidecek ona bakalım. Evet. 2x eksi 1 y eşittir 2x eksi 1 diyorduk. X 0 için y eşittir eksi 1. Y 0 için x eşittir 1 bölü 2. X'i 1 bölü 2 olacak. Y'si de eksi 1 olacak. Şurası 1 bölü 2 diyelim. Y'si de eksi 1 olacak. Şurası da eksi 1 diyelim. Şimdi bunları birleştirerek grafiğimizi oluşturalım. Evet, şu şekilde bir grafiğimiz var. Bize x eşittir 2 noktasında, x eşittir 2 noktası da diyelim ki şurası olsun. <clears throat> Limitten bahsetmiyor tabi burada, yine hala da limite geçtiğimiz yok bizim. X 2'ye yaklaşırken diyor fx hangi sayıya yaklaşır? Şimdi x 2'ye yaklaşırken de sağdan mı soldan mı, değil mi? Onu bilmiyoruz tam olarak. Biz o zaman diyoruz ki bir sağdan yaklaşımına bakalım, bir de soldan yaklaşımına bakalım. Normalde fonksiyonda 2'yi yerine yazdığım zaman 4, bir daha 3, 3'e gitmesi lazım. Bakın 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Şöyle diyelim x2'ye sağdan yaklaşıyorum. Şuradan bir değer vereceğim. Sonra gitgide böyle değerleri sırasıyla vereceğim. Mesela şuradan bir değer verdim. Şuraya gitti. Sonra şuradan bir değer verdim. Şuraya gitti. Sonra gitgide 2'ye yaklaşıyorum. Verdiğim değerlerde gördüğünüz gibi bu şekilde ok yönünde vereceksiniz sağdan olduğu zaman.
Buraya verdiğim zaman gitgide gördüğünüz gibi 3'e yaklaşmış oluyor. Yani şuna tekrar söylüyorum, dikkat edelim. Eğer verdiğimiz değerleri bu yönde verirsek, mesela ilk önce bunu verirsek, sonra bunu verirsek, sonra bunu verirsek 3'ten uzaklaşmış oluruz. Yanlış yapmış oluruz yani. Yani ilk önce bu değeri, bu değeri, bu değeri vermeyeceğiz. Sırasıyla ilk önce bu, sonra bu, sonra bu değeri. Gitgide 2'ye yaklaşan değerleri vereceğiz. Evet, orası çok önemli. Çünkü genelde orada yanlış yapılıyor. X2'ye soldan yaklaşırken bakın şuradan değerler vereceğim. Bu sefer ilk önce bu değeri vereceğim. Sırasıyla sonra gitgide yaklaşacağım, bu değeri vereceğim. İyice dibine girdim 2'nin ve gitgide nereye yaklaşıyor gördüğünüz gibi 3'e yaklaşıyor. Evet. Şimdi burada sağdan da 3 çıktı, soldan da 3 çıktı yaklaştığım zaman 2'ye. Limit kavramı artık burada bizim devreye gidiyor. Eğer bir fonksiyonun istenilen noktada, yani 2'de diyelim ki limiti var olması için sağdan limitinin fonksiyonda soldan limitine eşit olması lazım. Demek ki fonksiyon limitin olabilmesi için sağdan limit eşittir soldan limit olmalı. Bunun sağından ve soldan limitleri eşit olduğu için fonksiyon limiti 3 olmuş oldu. Bakın işte fonksiyonlarda limit bu şekilde. Dikkat edin, burada ben sadece iki noktası için, bak iki noktası için limit baktım. Yani bu fonksiyonun bu tüm noktalarda limitli olduğu anlamına gelmiyor. Sadece iki noktasında sağdan ve soldan baktığım zaman birbirine eşit olduğu zaman limitinin var olduğunu söyleyebiliriz. Bu fonksiyonun ya da bu tarz buna benzer fonksiyonların hangi noktada limitin olduğu isteniyorsa sağdan ve soldan limitine bakmamız lazım. Evet, devam edelim. X sayısı 3 sayısına soldan yaklaştıkça fonksiyon yaklaştığı değer kaçtır? X sayısı 3 sayısına soldan yaklaştığı zaman. Bakın soldan yaklaştığı zaman fonksiyon alacağı yaklaştığı değeri soruyor. Genellikle bu tarz fonksiyonlar düz bir fonksiyon, yani şöyle düz bir fonksiyon. Kritik noktası olmayan, sıkıntı yaratmayan fonksiyonlar. Bu tarz fonksiyonlarda 3 sayısına soldan ya da sağdan yaklaştığı dediği zaman artık uzun uzun grafik çizip de bakmamıza gerek yok. Az önce zaten gördük. 3'ü direkt yerine yazarsanız 5'i bulmuş olacaksınız. Demek ki kritik noktası olmayan fonksiyonlarda sağdan ya da soldan sorduğu zaman direkt fonksiyon değeri yerine yazdığımız sonucu bulmuş oluyoruz. Peki kritik nokta nedir limitte? Ona da bakalım. Kritik nokta limitte bir paydayı sıfır yapan. Evet, paydayı sıfır yapan. Burada böyle bir fonksiyon yok mesela. 2. Parçalı fonksiyon. Parçalı fonksiyonda hatta parçalı fonksiyon ya da mutlak değer fonksiyonda Mutlak değerin içini sıfır yapan ya da parçalı fonksiyondaki dönüm noktası, fonksiyonun dönüm noktası diyebiliriz. Paydayı sıfır yapan parçalı fonksiyon tarzındaki şeylerde kritik noktalarımız var. Fonksiyonlarda kritik noktalarımız var. İlerleyen zaten süreçte bunları göreceğiz. F fonksiyonu x eksi 1 fonksiyonu veriliyor. X sayısına sağdan yaklaştıkça, x2'ye sağdan yaklaştıkça. Şimdi normalde uzun uzun grafiğini çizip sağından yaklaşmak var. Tabi artık ben işi biliyorum. Zaten bir tane de grafikle örnek çözdüm. Bir daha bunu da yapmayacağım. Bu düz bir fonksiyon, sıradan bir fonksiyon. Yani kritik noktası olmayan bir fonksiyon. 2'yi yerine yazdığınız zaman cevabının 1 gelmesi lazım. Evet, mutlak değerin içini sıfır yapan bir fonksiyon. O yüzden bunu incelememiz lazım. X sıfıra soldan yaklaşırken diyor. X sıfıra soldan yaklaşmak demek sıfırın solundaki sayılar negatif sayılardır. Aslında negatif sayılarla yaklaşmak. Negatif sayılarla yaklaşmaktır. Negatif sayılarda mutlak değer nasıl çıkacak? Önüne eksi alarak çıkacak. Bakın mutlak değeri ilk önce çıkardım. Tabi ilerleyen konumuzda yine mutlak değer limiti var. Orada bunu daha detaylı işleyeceğiz ama burada bir basitçe sormuş. Bunu da yapalım. Önüne eksi alarak çıktı. Çünkü sıfırın solundan yaklaştığım zaman önüne eksi aldı fonksiyon. Onlar sadeleşti. Eksi 1'e gitmiş oldu. Cevabımız eksi 1 oldu. Evet, 1'e sağdan yaklaşırken yine sıkıntı yaratmayan bir fonksiyon, yani mutlak değer ya da parçalı fonksiyonda paydayı sıfır yapan değer olmadığı için 1'i direkt yerine yazıyorum. Cevabımız 2 oluyor. Aslında dediğim gibi bunun ana çözümü grafiğini çizip 1'e sağdan yaklaşmak ama tabii bunun grafiğini çizip 1'e sağdan yaklaş, artık onu bir tane soruda yaptım. Devamlı yapmanın anlamı yok. Evet, x eşittir 2'deki limitini araştırınız. Sıradan bir fonksiyon, sıkıntı yaratmayan bir fonksiyon yerine yazdığınız zaman cevabının 5 geldiğini görebiliriz. Tabii bunu nereden anlıyoruz? Sağdan limitine baktım. Sağdan limit x 2'ye giderken fx fonksiyonunda 5 geldi. Soldan limit fx fonksiyonunda 5 geldi. Bunlar birbirine eşit olduğu için limit var ve 5 dedik. Evet. Burada o limitin var olup sağdan soldan limit olduğunu anlatmaya çalışmış. Devam edelim biz. 5'i fx fonksiyonunda 5'e sağdan yaklaştığım zaman sonuç eksi 2 gelmiş. 5'e soldan yaklaştığım zaman yine sonuç eksi 2 gelmiş. Yani sağdan da soldan da eksi 2 geldiği için 5'teki limiti var ve eksi 2'dir diyoruz. 2'ye sağdan yaklaştım 2, 2'ye soldan yaklaştım 1. O zaman limit 2'de 2'de limit yoktur. Bakın dikkat edelim. Mesela 5'teki limitini sorsa bilemeyiz. Ama 2 noktasındaki limiti yoktur deriz. 1'in sağdan limiti eksi 1'in soldan limiti 5'miş.
1'deki limit değeri kaçtır diyor. Yani normalde sağdan limitle soldan limit eşit olması lazım. Eğer limit varsa bu sağdan limiti A olacak, soldan limiti A olacak. A eksi A yani 0 olması lazım. Demek ki bunlar eşit değilmiş ki 5 çıkmış. Demek ki limit 1'de yoktur. Sıfırdaki limiti 3 ise sıfırın sağındaki limiti. Sıfırdaki limiti 3 ise sağındaki limiti de 3'tür. Sıfıra sağdan limit de 3'tür. Soldan limit de 3'tür. O yüzden sağdan limiti 3 olmuş oldu. Evet, fonksiyon verilmiş grafik olarak işte bunun sağdan soldan limitlerine bak diyor. Şimdi eksi 2'nin sağdan limitine bak diyor. Eksi 2 noktası sağdan yaklaşım demek. Zaten limiti yaklaşım kavramıdır. Eksi 2 noktası burada. Sağından yaklaşım verdiğim zaman şu şekilde değerler vereceğim. Ok yönünde değerler vereceğim. Mesela bu değeri vereceğim. Sonra bu değeri vereceğim. Sonra bu değeri vereceğim. Bakalım eksi 2'ye sağdan yaklaştığım zaman hangi ne değer alıyor? Bu değeri verdiğim zaman mesela şuraya gidecek. Sonra bu değeri verdiğim zaman buraya gidecek. Şu değeri verdiğim zaman şuraya gidecek. Gördüğünüz gibi eksi 2'ye sağdan yaklaştıkça aldığı değerler 4'e yaklaşıyor. Şimdi bunu sileyim. B şıkkına bakalım. 0'a soldan yaklaşırken. 0 sayısı burada. Tabi buradaki x ekseninde arıyoruz. Gidip y ekseninde falan arama yapmıyoruz bunlarda. 0'a mesela eksi 2'yi gidip y ekseninde aramayacağım. 0'a gidip y ekseninde aramayacağım. Buna da dikkat edelim. 0'a soldan yaklaşmak. 0'a soldan dediği için şöyle değerler vereceğim. Mesela ilk önce bu değeri vereceğim. Bakalım nereye gitmiş diyeceğim. Şuraya gitmiş. Sonra bu değeri vereceğim. Bakın gitgide 0'a yaklaştıkça aldığı değerler de 2'ye yaklaşıyor. Şimdi 3'teki limitini soruyor bana. Ona bakalım. Şurayı bir temizleyelim. 3'teki limitini soruyor. Bir noktada limitini soruyorsa o noktada limitin olabilmesi için az önce gördük. Hem sağdan bakmam lazım hem de soldan bakmam lazım. 3'ün sağından değerler vereceğim. Şunu uzatalım biraz. Şuradan bir değer vereceğim. Sonra şuradan bir değer vereceğim. Sonra şuradan bir değer vereceğim. Bakın şuradan bir değer verdim. Buraya gitti. Şuradan bir değer verdim. Buraya gitti. Şuradan bir değer verdim. Buraya gitti. Gördüğünüz gibi gitgide nereye yaklaşıyor? 3'ün sağından baktığım zaman 1'e yaklaşıyor. İçi de burada boş. Aklımıza böyle bir soru işareti gelebilir. Bu içi boş etkiliyor mu? Limit yaklaşım olduğu için, yani çok çok küçük değerlerle yaklaştığım zaman aldığı değerler de 1'e yaklaştığı için limit yaklaşım kavramından dolayı içinin dolu ya da boş olması limitte önemli değil. Şimdi evet 3'e sağdan yaklaştığım zaman 1 geldi. Şimdi soldan değerler vereyim. Şuradan bir değer vereceğim. Şuradan bir değer vereceğim. Bakın bir değer verdim, buraya geldi. Bir değer verdim. Şurayı ilk önce bir temizleyelim. Silgimizi alalım.
Şimdi 3'e soldan değerler veriyorum. Şuradan bir değer verdim. Şuraya gitti. Sonra buradan bir değer verdim. Buraya gitti. Gördüğünüz gibi gitgide 1'e yaklaşıyor. Sağdan limiti soldan limitine eşit ve 1 olduğu için o zaman limiti var ve 1'dir. Eksi 4 için sormuş. Bakalım şimdi eksi 4'e son olarak diğerleri zaten benzer, yani yapılabilir. Eksi 4'te limiti sorduğu zaman hem soldan hem de sağdan yaklaşacağım. Eksi 4'ün sağından limitine bakalım. Bir de solundan limitine bakalım. Eksi 4'ün sağından bakalım. Eksi 4 noktası şurası. Sağdan şöyle değerler vereceğim. Bakın bir tane değer veriyorum. Şuradan aldım. Aldığı değer şuraya gitti. Sonra bir değer daha şuraya veriyorum. Aldığı değer buraya gitti. Sonra bir değer daha veriyorum. Aldığı değer buraya gitti. İyice yaklaştığım zaman aldığı değerler gördüğünüz gibi sıfıra yaklaşıyor. O zaman eksi 4'ün sağından yaklaşırsam ne olmuş oldu? Sıfıra. Şimdi eksi 4'ün solundan alalım değerler. Bakın şuradan bir değer alacağım. Şu grafik şöyle gidiyor tabii. Şuraya gelecek. Sonra şuradan bir değer aldım. Buraya gelecek. Gitgide eksi 4'e yaklaşıyorum ve aldığı değerler de sıfıra yaklaşıyor. O zaman eksi 4'te limit var ve sonucu sıfırdır. Evet. Sağdan soldan limit kavramı da bu şekilde. Burada şöyle bir özet geçeceğim. Şöyle kırılma noktalarında genellikle limit olmuyor. Tabi yine gidip sağından solundan bakıp kendimizi kontrol etmemiz lazım, emin olmamız lazım ama genellikle bu kırılma noktalarında limit olmuyor. Evet, şimdi bakalım eksi 3'e soldan yaklaştığım zaman limiti nedir diyor. Eksi 3 noktası burada gördüğünüz gibi. Solundan değerler verelim. Şunu biraz uzatalım. Şuradan bir değer vereceğim mesela. Sonra buradan bir değer vereceğim. Sonra buradan nereye yaklaştığını görelim. Bir verdim, buraya geldi. Sonra şu değeri verdim, buraya geldi. Sonra gitgide eksi 3'e yaklaştığım zaman nereye gelmiş oldu? Solundan yaklaştığım zaman 2'ye gelmiş oldu. Evet, eksi 3'e sağdan yaklaş diyor. Hemen eksi 3'e sağdan yaklaşalım. Bunları bir temizleyelim. Eksi 3 noktası burası. Sağdan dediğim zaman şu şekilde yaklaşacağım. Yani şuradan bir değer vereceğim. Sonra bu değer vereceğim. Sonra da bu değer. Bunu verdim, buraya geldi. Şu değeri verdim, buraya geldi. Bu değeri verdim, buraya geldi. Yani nereye yaklaşmış oldu? Eksi 2'ye. Evet, eksi 2'ye yaklaşmış oldu. Bakın burada da eksi 2 çıktı. Az önce soldan baktığım zaman eksi 3'e 2 geldi. Sağdan baktığım zaman eksi 2 geldi. Yani birbirine eşit değil. Yani eksi 3'te limit yoktur diyebiliriz. Evet, grafiğe bakıp bunları yine yorum yapabiliriz. Geçiyorum. Hangisi yanlıştır? B'nin solundan yaklaşırsan fx 0 diyor. B noktasını buldum. Solundan değerler veriyorum. Bakın şuradan bir değer verdim, buraya geldi. Sonra şuradan bir değer verdim, buraya geldi. Sonra şu değer verdim, buraya geldi. Gitgide sıfıra yaklaşıyor. Doğru söylemiş. B'nin sağından yaklaştığım zaman yaklaşalım şimdi B'nin sağından.
Evet, B noktası burada. Sağdan değerler veriyorum. Şuraya geldi. Şöyle bir değer verdim. Tabi grafiği kestiği noktaya götüreceğiz. Yani yukarıda kestiği nokta grafiğin yok. O yüzden aşağıda kestiği için aşağı doğru verdim değerler. Aldığı değerler eksi 3'e yaklaşıyor. Doğru söylemiş. Evet. Şimdi devam edelim. C'ye sağdan yaklaşırsak demiş. C noktası şurada. Sağdan değerler ver demiş. Verelim. Şuradan bir değer verdim mesela. Buraya geldi. Sonra şuradan bir değer verdim. Buraya geldi. Sonra şuradan bir değer verdim. Buraya geldi. Yani 1'e yaklaşmış oluyor. Doğru söylemiş yani. Sıfırdaki limit eksi 2'dir demiş. Bakalım. Sıfıra hem sağdan bakacağım hem de soldan bakacağım. Sıfıra sağdan bakarsam şurada bakın sıfır burada. Şuradan değerler veriyorum. Bir değer verdim buraya gitti. Bir değer verdim buraya gitti. Gitgide eksi 2'ye yaklaşıyor. Soldan değer verirsem bir değer verdim buraya geldi. Bir değer verdim buraya geldi. Bir değer verdim buraya. Eksi 2'ye yaklaşıyor sağdan da soldan da. D noktasındaki limiti 2 olur demiş. Bakalım şimdi D noktasındaki limitine. Şuraları bir temizleyelim. Evet, D noktası burada. D noktasının sağdan yaklaştığım zaman gördüğünüz gibi 3'e yaklaşıyor. Soldan da 3'e yaklaşıyor. 2 olamaz. Yanlış olan E şıkkı olmuş oldu. Evet, yine benzer soruları burada sormuş. Şimdi buna bakalım. Eksi 5, eksi 3, yani eksi 5, eksi 3, 0, 2 ve 4 numaralı olan limitlerin toplamı kaçtır? Artık bunu hızlı çözeceğim. Eksi 5'teki limiti gördüğünüz gibi 0'a gitmiş. Eksi 3'teki limiti içinin boş ya da dolu olması, ya yukarıda doluymuş aşağıda boşmuş önemli değil. Yaklaşım olarak nereye yaklaşıyor? 4'e yaklaşıyor. Bakın eksi 3'ün sağından değerler verdiğim zaman 4'e yaklaşıyor. Yani 5'e gitmeye gerek yok. Grafik olarak 4'e yaklaşıyor. O yüzden eksi 3'teki limiti 4'tür. Sıfırdaki limiti 2'ye gitmiş. 2'de kırılma noktası var. Bakın kırılma noktası bir yukarıda bir aşağıda kalmış. 2'de limit o yüzden yoktur. 4'teki limit de gördüğünüz gibi 4. Bunların toplamı da 10 olmuş oldu. Evet, şimdi bu soruya bakalım. Verilen fonksiyon grafiğine göre f0'a sağdan yaklaş. Pardon, sonra f1'e sağdan fx artı 3'te, 1'e soldan fx eksi 3'te. Bu grafik fx'in grafiği bana f fx artı 3 ve fx eksi 3 hakkında bilgiler sormuş. Hemen bakalım. Önce şuna bakalım. F bileşke f 0'a soldan diyeceğim. Önce içeridekini halledeceğim. 0'a soldan yaklaşırken 0 noktası burada gördüğünüz gibi. Şimdi soldan yaklaşalım. Şuradan bir değer verdim. Bakın, aldığı değer şuraya gitti. Sonra bir değer verdim. Aldığımız değer ya da biraz daha belirleyici olarak şöyle vereyim. Burada önemli bir şey var. Bu noktaları çok iyi vermem lazım. Sıfıra soldan yaklaşacağım ilk önce.
Bakın şuradan bir değer vereceğim. Şöyle diyelim. 3 tane değer verelim. İlk önce şu değeri verdim. Buraya geldi. Sonra bu değeri verdim. Buraya geldi. Sonra bu değeri verdim. Buraya geldi. Bakın 2'ye yaklaşıyor. Dikkat edin, 2'ye yaklaşıyor. Aslında 2'dir. Soldan yaklaştığı zaman 2 değerini alıyor. Ama şöyle bir şey var. Sonra burada bir daha limit olduğu için 2'ye sağdan mı yaklaşacağım, soldan mı yaklaşacağım? Bunun yanı sağ mı solu mu ona karar vermek için şurada aldığı değerleri görüyorsanız 2'nin altında kalmış. Yani 1.8, 1.9, 1.99. Bakın 1.8, 1.9, 1.99 2'nin solu demek aslında. O zaman gidiyorum f fonksiyonunda 2'nin solundan yaklaşıyorum. Bakın 4'e almış oluyor. O yüzden cevabımız 4 olmuş oldu. Tekrar anlatıyorum. F0'a soldan yaklaştığım zaman 2 geliyor ama 2'nin sağı mı solu mu önemli. Çünkü 2'nin sağı olsaydı 2, 2'nin solu olsaydı 4'e gidiyordu. O yüzden buna karar vermek için de aldığı değerler bakın 2'nin alt tarafından yaklaşıyor. Yani 1.9, 1.8'lerle yaklaştığı için 2'nin solu oldu. Sonra tekrar gittim. Sonuçta limit al diyor bana. 2'nin solundan al diyor. 4'e yaklaşmış oldu. Evet, FOF'u bulduk. Bunun cevabı 4. Şimdi diğerlerine bakalım. Evet, şimdi f 1'e sağdan yaklaşan fx artı 3 fonksiyonuna bakın. Fx fonksiyonu bu. Fx artı 3'te yaklaş demiş. Ben fx artı 3'ü bilmiyorum. Bunun grafiğini çizecek halim de yok. X 1'e sağdan yaklaşmak demek x 1'e 1.1'lerle falan yaklaşmak demektir. Tamam mı? Sağdan yaklaşmak 1.1, 1.2 falan. Peki 1.1'i şurada yerine yazarsam f 4.1 olur. Bu da f4'ün sağı demek. 4.1 nerede olur? 4'ün sağında. O zaman fonksiyonda git 4'ün sağından bak diyor. 4 noktası burada. Sağdan değerler veriyorum. Bak şu değeri ve şu değerleri vereceğim. Aldığı değerler gördüğünüz gibi eksi 2'ye yaklaşıyor. Şimdi buna bakalım. 1'e soldan yaklaş diyor. 1'e soldan yaklaşmak x'e ne değerini vermektir? 0.9 değerini vermektir. Şurada verelim 0.9 f 0.9 eksi 3. Evet, f 0.9 eksi 3 kavramı eksi 2.1 getirir. Eksi 2.1 eksi 2'nin neresinde kalır? F fonksiyonunda eksi 2'nin solunda kalır. Ha, diyor ki eksi 2'nin git solundan bak diyor. Bak eksi 2'yi buldum. Solundan bakalım. Şuradan bir değer verdim. Şuraya geldi. Solundan baktığım zaman gördüğünüz gibi 3'e gidiyor.
Evet, hepsini bulmuş olduk. Bu 4, bu eksi 2, bu da 3 bulmuş olduk. Sonuç önemli değil. Önemli olan mantığı nasıl yaptığımız. Tekrar bir özet geçecek olursam 1'e sağdan bakın dediğin zaman fx artı 3 fonksiyonunda, yani fx de 1'e sağdan bak derse zaten basit, gider 1'i bulurum, sağından bakarım. Ama fx artı 3 fonksiyonu var. Bu elimde de fx var. O yüzden 1'e sağdan bak dediği zaman 1.1 değerini vermeye çalışacağım. Tabi başkası 1.2 de verebilir. Çok sorun değil. 1.01 de verebilir. Çok aşırı böyle 1.7 ya da 2, 3 değerlerini vermek değil burada amaç. 1'e sağın hemen dibindeki sayıları vermek. O yüzden 1.1 falan vermekle yaklaşmak gerekiyor. 1'in solundan da 0.9, 0.8 değerlerini vererek f fonksiyonunda hangi değerin yaklaştığını bulmaya çalıştım. Burada 0.9 verdiğim zaman eksi 2.1 geldi ya, eksi 2.1'de eksi 2'nin solu demiş olduk. Peki. Anlatmış bunları. 1'e sağdan yaklaşma demek. Fonksiyonda 1'e sağdan yaklaştığım zaman ne diyeceğim? 1.1 diyeceğim. 1.1'i yerine yazdım. 1 ile topladım. 2.1. Evet. Yani bu da 2'nin sağı demek. F fonksiyonunda 2'nin sağından yaklaş. 2 burada. Sağından yaklaştığım zaman bakın aldığı değerler 1'e gitmiş oluyor. Evet. Burada yine burada benzer sorular var. 1, 2, 3. soru benzer sorular. Burada kalalım. Bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabi bir dahaki derste neler var? Limitte belirsizlik durumları falan var. İşte parçalı fonksiyon limiti, mutlak değerli limitleri var. Onları ele alacağız. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.